Herkese merhaba arkadaşlar. 5 Kasım Cuma yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da 9 koşuluk bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte 5'i çeyrek geçe birinci altılı, dördüncü koşuyla birlikte normal saatinde 7'de ikinci altılı start verecek. Gündüz de yine 10 koşuluk bir Bursa programı var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımda bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. İstanbul'da ben yine her ayak için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Size ufak dokunuşlar yaparak ve tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında bugün İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul'da birinci koşu satış 2 bir mücadele var. 1400 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki ben bugün burada iki tane safkan önereceğim. Ben bu iki safkanın burada yeterli olacağını düşünüyorum ki Gökhan Yıldız idaresinde önemli bir El Koridor temsilcisi 4 numara Scarlett uygun bir grup yakaladı. Bugün her an için bu grubu değerlendirebilir. Bu safkanı burada öncelikle değerlendirelim. Ben yine rakibi noktasında önemli bir Kaneko temsilcisi Tolga Yıldız idaresinde son kum yarışlarını çok beğendiğim ve galoplarında gerçekten dereceli işler sergileyen 5 numaralı Ünlü Şimşek benim için yeterli olacaktır. Yani 4 ve 5 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele gibi gözüküyor. Geldik ikinci koşuya. Şartlı 5 bir mücadele var. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği bir mücadele start verecek. Tabii 2 numaralı Dragonborn. Bugün Özcan Yıldırım'ı yedekledik. Safkan son kum yarışını ben bir önceki yarışında yine banko koymuştuk. Bizi yanıltmadı Safkan. Çimde çok iyiydi ama ben kuma önemli Torok temsilcisi dedim. Kuma daha iyi gidiyor demiştim. Bu Safkan kendini bulursa, kazanırsa bunun serisi devam edebilir demiştik. Bugün yine 2 numaralı Dragonborn karşımıza çıktı ama ben bugün yine stil rakipleri olduğunu düşünüyorum. Biraz daha grup sertleşti. Ben bugün yine öncelikle değerlendirdim. Her an için bu grubu geçebilir. Ama ben yine rakip noktasında Mehmet Kaya'yla 5 numara Approach Star çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Yine sonlarda güçlü gelebilecek 1 numara Tron Ercan Çankaya idaresinde değerlendirebilir. Ama dediğim gibi 2 numara Dragon Born'u ben biraz daha ön planda tutuyorum ve çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Ola ki kötü koşması halinde 1 ve 5 numara safkanlarında değerlendirilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Geldik 3. koşuya. Şartlı 4 bir mücadele var. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumda da 8 safkanın bir araya geleceği bir mücadele start verecek ki tabii 3 numaralı Roman olur. Bugün safkan Ayhan Kurşun idaresinde Bursa'da çok güzel bir derece elde etmişti. Aslında İstanbul pistini daha çok seviyor safkan. Ben her an için bu grubu geçecektir düşüncesi içindeyim. Küçük kuponlara da bank olarak denenebilir ama ben bugün bu safkana burada güvenmeyeceğim ki onlardan bir tanesi 1 numara Yoldaşan Ercan Çankaya idaresinde ve 2 numara Başaydın son yarışını güzel bir dereceyle kazanmıştı. Vedat Abiş idaresinde değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi 3 numara Roman olarak çok küçük oynayacak, küçük kupon yapacak arkadaşlar burada kazanması normal sonuçtur. Rakipleri de 1 ve 2 numara safkanlar gibi gözüküyor.
Geldik dördüncü koşu, aynı zamanda altılı ganyanında ikinci altının başlangıç yani handikap 15 bir mücadele var. 2200 metre kumda da 10 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Etap 1 numaralı Kalkandere normalde bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesi beklenir ama Safkan'ın neredeyse bir sene olacak 312 günlük bir arası var. Ama ben bu safkanı incelediğim zaman 24.2 gibi normal bir düzlük sprinti var. Galoplarında gayet güzel çıkıyor. Yani atıyorum bir 5 numara Alkanros gibi, 1-3-2 numara Stilman gibi bir galobu var safkanın. Kalite bir safkandır. Ben yine kuponumda şans vereceğim bir senelik arasına rağmen. Çünkü takip safkanın baktığım zaman dereceleri güzel. Tabi safkanın yine koşması halinde nefes problemi yaşaması durumunda 2 numara Stilman, Gökhan Gökçe idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını burada öncelikle değerlendirelim. Affetmeyecektir. Yine 3 numara Moda Akın Sözen idaresinde ve 4 numara Free Children Adem Aslan idaresinde benim için yeterli olacaktır. Hatta yerimiz varsa 8 numara Flandoz'da Metin Hamedi idaresinde bomboş bir kilosu var. Bombada değerlendirebilirsiniz. Yani dediğim gibi 2, 3, 4 ve 8 numara safkanlar önceliğim olacak. Nefes yönünden bir problem yaşamaması durumunda 1 numara Kalkandere'de bugün takip safkanım geniş oynayacak arkadaşlar, bombada değerlendirebilirler. Geldik altılı ganyanın ikinci yana maiden bir yarış var. Dişileri de has bir yarış olacak ki 1300 metre çimde de 13 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki baktığımız zaman çok dengeli bir mücadele ama ben bugün ilk şans safkanımı 10 numaralı Kuymak'a vereceğim. Safkan aslında çime daha iyi gidiyor. Gökhan Gökçe idaresinde bugün öncelikle değerlendirilir. Bu safkanın rakibi noktasında Ayhan Kurşun'un yedekliği 12 numara Rüyanın Kızı muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine galoplarında dereceli işler gördüğüm 13 numaralı Uçan İrgün bombada Vedat Abiş idaresinde muhakkak değerlendirilir. 1 numara Andrea Kızı Metin Hamidi idaresinde değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır ve son olarak da Adem Aslan idaresinde 4 numara Dilanur benim için yeterli olacaktır. Yani üstten aşağı sıralama vermek gerekirse 1, 4, 12, 10, 12 ve 13 numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. yana Türk Böbrek Vakfı koşusu var. Yani kısa vade bir koşu, handikap 21 döhöv dişileri has bir yarış olacak ki 1900 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği bir mücadele olacak ki ben burada bugün bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım. Gerek birinci altının son ayağında gerekse ikinci altının üçüncü ayağında 3 numaralı Gökçe Bayır son yarışında banko olarak önermiştim. Halis Karataş vardı, beni yanıltmadı. Bugün Akın Sözen tercihledi. Kurtel Ekürüsü 3 numaralı Gökçe Bayır'ın gerçekten çok dereceli işleri var. Mesafe tedifisi ve mesafesinde yine uygun rakipleri yanında geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçecektir. Bugün ben de geçilmeyecektir. 3 numara Gökçe Bayır her koşusu bir önceki nazaran daha iyi üstüne koyarak geliyor. Performansı çıtayı yükseltti 3 numara Gökçe Bayır'ın. Ben bugün en azından kendi kuponuma bank olarak deneyeceğim. Gerek birinci altının 3. ayağında gerekse ikinci altının son ayağında Bu birinci altının son ayağında, gerekse ikinci altının üçüncü ayağında 3 numara Gökçebayır ben de geçilmeyecektir. Geldik dördüncü aya. Hayata Bağış Derneği koşusu var. Yine kısa vade 7 bir yarış. 1400 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği bir mücadele start verecek. 2 numara Leonidizas normalde Tolga Yıldız dersinde kazanması normal sonuçtur ama ben bugün yine rakip noktasında 5 numara Bay Reisoğlu Vedat Abiş idaresinde son sprinti mükemmeldi. Bu safkanı burada değerlendirelim. Yine 1 numara Mahsul'den çok ters bir koşu gelebilir Akın Sözen idaresinde. Ben bu 3 safkanın arasında geçmesini beklediğim bir yarış gibi gözüküyor. Ama özellikle 2 numara Leonidas'tan Tolga Yıldız idaresinde çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Kazanması da normal sonuçtur. Rakibi noktasında 5 ve 1 numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik altılı ganyanın tabela yana şartlı 4 bir yarış var. Dişleri de has bir yarış var. 1900 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. Tabi baktığımız zaman aslında hangi safkan gelirse gelsin çok fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama bir numara Mogao bugün Halil Yolçacı idaresinde son yarışları ölçü almayın. Kesinlikle çok çok ağır gruplarda mücadele ediyor ki bugün çok uygun da bir grup yakaladı. Aslında bu safkanı Banko'da da deneyebilirim diye düşünüyorum bir ara ama yarınki son çalışmasına, sabah çalışmasına bakarak buna karar vereceğim. Bir numara Mogavo normalde bu grubu geçmesi beklenir. Ama rakip noktasında önemli bir safkan var ki bu da 3 numara Direct Win. Bugün Ercan Çankaya idaresinde muhakkak değerlendirilmesi gerekir. Yine 4 numara Efsane Aşk Akın Sözen idaresinde yine kuponlarda bulunur ve son olarak da 8 numaralı Josephine Vedat Abiş idaresinde çoğunlarda çok güçlü gelebilir. Rakiplerini de avlayabilir. Hatta yerimiz varsa 11 numara Siyah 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 yine burada Özcan Yıldırım idaresinde son ikinciliğinde kıpırdandır. Bombada denenebilir. Yani 1 numara Mogavo'dan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasında da 3, 4, 8 ve 11 numaralı safkanların yeterli olacağı bir koşu gibi gözüküyor. Geldik altılı ganyanın son ayağına, maiden bir yarış var. Dişiler de has bir yarış olacak ki 1300 metre çimde de 13 safkanın bir araya geleceği bir mücadele var. Tabi bir numara Dudak Büken. Safkan biraz 7 gün önce koşmuştu ama beklenenin altında koştu aslında. 4. oldu ama bugün Berkant Çığla ile uygun da bir grup yakaladı. Ben bu safkanı bir öncelikle değerlendirelim burada. Bu safkanın yine rakip noktasında 10 numara Nine Hatun Tolga Yıldız da aslında rakiplerinin en ufak hatasını burada affetmeyecektir. Muhakkak değerlendirelim. Son 4. tatminkar olan 4 numara Gülay ablam Ayhan Kurşun idaresinde benim için yeterli olacaktır. Bu 3 safkanı ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yerimiz varsa Mehmet Kaya ile çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan önemli bu Orçun temsilcisi 9 numara Nesli Nur. Biliyorsunuz Orçun temsilcileri çok inatçı karaktere sahip oluyor. Yanına at yanaştı mı gaza basıyor tabiri caizse yerimiz varsa 9 numaralı safkana da bir çarpı atabilirsiniz imkan ve bütçe dahilinde. Dediğim gibi 1 numara Dudak Büken önceliğim. Rakibin noktasında 10 numara Nine Hatun ve 4 numara Gülay ablam, yerimiz varsa 9 numaralı Nesli Nur.
Arkadaşlar yine baktığım zaman aslında burada 13 numara Ses Turbo da var. Vedat Abiş idaresinde gözden kaçırmışım. Yine geniş oynayacak arkadaşlar. İmkan ve bütçe dahilinde yine 9 numara Nesli Nur'la birlikte 13 numara Ses Turbo'ya da burada Vedat Abiş idaresinde değerlendirmeye alırsak bu 4-5 safkan benim için yeterli olacaktır. Çünkü dengeli mücadele, hangi safkan gelirse gelsin çok fazla da şaşırtıcı olmaz. Arkadaşlar İstanbul yorumlarımda bu kadar. Dediğim gibi gündüz ben İzmir yorumlarımda videolarımı ekledim. Özür diliyorum. Bursa yorumlarımı 10 koşuluk bir Bursa yorumlarımı, videolarımı ekledim. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Yine bir sonraki hafta sonu yarış programlarında görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.